Evet. Şimdi bakın şöyle yüksek bir tepedeyiz, tamam mı? Komple çalılarla yığılı burası. Evet. Yani tümülüse çok benziyor. Fakat tümülüste bu şekilde çalı olan yer hiç gördüğümü hatırlamıyorum. Hep genelde doğal çıkıyor. Yukarıda epey bir açmışlar. Ee, bir on on beş metre kazı yapmışlar. Çekmedim orayı. Ee, yapı çok taşlı. Hiç farklı yerden gelen bir toprak taş göremedim. Böyle biraz kayrak beyazımsı taşlar var. Yani doğal mı, yığma gibi de duruyor. Çok tereddütte kaldık. Dedik etrafta çalı olduğu için e, bakma şansımız yok. Ancak inişte bakın şöyle bir yerle karşılaştık ki burası kesinlikle doğal değil. Şurada çünkü kiremit kırıklarının lekelerini görüyorum. Şimdi buraya ineceğiz. Kardeşim sen al bunu. Ya da sen de inecek mi? Neyse.
Ben ben de içeceğim abi.
Ya da sen çek. Ama sen çıkma, çıkma, çıkma istersen. Çıkmak istiyor musun?
Sıkıntı yok. Yok yok.
Videoya.
Yok yok, tamam.
Ya videoya çıkmak istiyorsan çıkabilirsin. Benim için sorun değil.
Benim için de sorun değil abi.
Yani meşhur olsun sonra YouTube.
E bu çekiyor mu şu an?
Çekiyor, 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 çekiyor.
Çekmiyor ki.
Parmağın dokun.
Ha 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 tamam.
Çekiyor. Şu an bütün bu konuşmalar çıkıyor. Yayınlanacak YouTube'da. Geldik. Şimdi YouTube'a çektik ama TikTok'a çekmemiz lazım. Sana demiyorum. Sana kameraya söylüyorum. Heh. Şimdi buraya yavaş yavaş gireceğiz. Sen daha arkadan beni çek. Tamam mı? Şöyle ya yine bir deliğe giriyor bakalım. Hmm. Burada bir takım karga dümenler var. Aha. Abi çok güzel yapı var burada ya. Oo. Süper lan.
Işıkları şurada çekiler mi gelmiş? Hayalet iş başında. Abi o feneri versene bana.
Feneri.
Altın yeri burası. Tünel değil burası. Bu giriş var buradan. Burası kazılmamış.
Selçuk kamerayı uzatsana.
Nasıl kamera varsa ya? Altın buradan çekmedin beni içeri.
Çektim.
Getir abi sen. Gel gel gel. Çek abi beni. Çek. Dokun abi ekranına. Görüyor musun?
Tamam, açık şu an. Görüyorum.
Tamam gel abi. Gel yavaş yavaş. Dikkat et düşme. Kafana dikkat et. Yavaş. Yavaş. Şimdi bakın. Bir tünelimiz burada var. <clears throat> Tamam. Burada çalışılabilir aslında. Şuraya bak. Bak, ta orada aslında bir giriş var.
Evet, oradan da bir içeri giriş yapılmış.
Oraya da bakalım sorulması. Bak burada böyle bir yer var. Yani şurada bir yer var. Oraya bakalım. Burada böyle küçük bir cep var sadece. Ve o buradan devam ediyor. Devam edelim mi? Öbür taraftan mı gidelim? Bence öbür taraftan gidelim.
Öbür taraftan girelim.
Hiç buradan riske girmeye gerek yok. Evet. Şöyle bir yer. <clears throat> Evet, videonun devamı YouTube'da arkadaşlar, tamam mı? YouTube kanalıma gelin. Bu videonun devamını YouTube kanalıma atacağım. İşte şurada göz bir kamerayla çekiyorum değerli kardeşim. Bu arada sen de meşhur oldun. <laughs> YouTube'da görüşürüz. Hoşça kalın. Ben de kalın. Tümülüslerin tünelleri. Oradan girelim. Oradan bu tarafa doğru inelim.
Aynen öyle.
Şu an orada bir çıkış gördük arkadaşlar. O çıkıştan bu tarafa doğru geleceğiz. Burası biraz sıkıntılı. Burada evet, taşlar da dökülmüş.
Daralıyor.
Başımıza iş açmaya gerek yok. Çıkalım abi.
Bakalım oradan bir giriş var mı? Evet, şurası açılabilir.
Şu tünelin şeyi böyle devam ediyormuş. Evet, buraya devam ediyormuş. Ee, buradan çıkılan taşları o tarafa yığmışlar.
Sen beni çek abi. Yürü. Sen burayı biliyor muydun?
Burayı mı?
Evet.
Yok. Buradan oraya kadar tünel var.
Al.
Orada gün ışığı çıkıyor.
Al abi şunu.
Aşağı oradan bir giriş daha var. Tünelin biri buradan devam ediyor. Burasını kapatmışlar. Buradan altı şu an tünel.
Uzun. Bir böyle gidiyor. Bir böyle altına gidiyor.
Altta tünel var. Bu tarafı kapatmışlar.
Şurayı müsait olsa bakacağız da müsait değil. Bu tarafa gidiyor.
Buradan şu an aşağı o, o ikisinin arası açık. Tünel var.
Hani şu, şurası çok eski açıldıysa boşaltılmıştır.
Gün ışığı oradan giriyor şu an. Görüyoruz alttan.
Ama yenisi hala duruyor olabilir. Bunun altına. Bu yığmadan ziyade altına girip bunu bir şeyler yapmışlar.
Evet.
Gel abi sen çekmeye devam et, öbür tarafa gidelim.
Tamam.
Bunları şöyle koyalım abi, cihazları buraya hepsini. Daha da fazla alalım. Kayıtlıdır muhtemelen. Sen beni çek abi. Şu an çekiyor. Dokunsana be. Heh, çek abi. Çekiyor değil mi lan? Dur bakayım, ışık yanıyor mu? Kırmızı ışık yanıyor. Çekiyor. Gel. Şöyle gidiyorum.
Şu kazı yeri belli zaten.
Buradan bir yerde mi acaba?
Evet. Şu delik olabilir.
Heh, burası.
Evet. Giriş yeri.
Şöyle gidiyor mu?
Bak bu oradan ara, ikisinin arası bağlı. Şöyle insan yürüyeceği gibi, çömele gideceği gibi bir yapı var burada.
Oha, o ne lan? Bunun altına kazmışlar.
Aşağı doğru derin mi?
Işığı versene.
Buyur.
Nerede? Lan kafayı mı yiyik bunlar? Aşağıya niye kazdınız ki?
Neyse ben ineceğim yine her şekilde. Böyle gidiyor mu? Böyle gitmeye devam ediyor. Bu nereye gidiyor? Bu ne burası ya? Ver abi. Ya da sen geleceksin benden nasıl ya?
Kısmetse geleceğim abi.
Atlayacağım ben. Herhalde çıkmaya da çıkarız ya.
Çıkamazsak öteden çıkarız.
Aynen.
Bak oraya gidiyor. O tarafta ışık görünüyor mu İsmail abi?
Allah Allah. Abi şimdi şöyle bir şey. Bak oradan sağa doğru giden yapılar var.
Buradan aşağı doğru çok inmişler.
Ne bok yemeye burayı kazdınız ya? Buradan zor. Şimdi bu tünel bu tarafa gidiyor. Yani burası tümülüsten ziyade saklanma, gizlenme yeri gibi bir şey. Tamam, belki burada şey var. Ee, yani bir yeraltı şehri gibi bir durum söz konusu olabilir tümülüsten ziyade.
Çünkü çok çok güzel bir yapı var içeride.
Değil mi ya? Bu böyle gidiyor yani. Tümülüste böyle bir şey yoktur. Sağlara sollara etrafını gezen tüneller. Böyle tabii şimdi ve şöyle gidiyor ya.
Her her yöne tünel gidiyor.
Bu tarafa gidiyor abi. Bu tarafta ne var?
Bu tarafta bir şey yok. Herhangi bir e, tümsekte şeyde bir şey yok.
Böyle giden bir tünel var burada. Zor, zor ve uzun bir çalışma gerekir, onu söyleyeyim sana. Şurada sağ solda bir şeyler var da herhangi bir şey şansımız yok.
Yine öteden mi geleceğiz acaba İsmail abi?
Abi şurayı çok fazla kazmışlar.
Evet, çok derine inmişler.
Nereden anlıyoruz? Versene kamerayı.
Evet.
Şuraya bakın. Bunlar hortum, boru. E, ne borusu bunlar? Hava borusu. Bu hava borusu burada muhtemelen on metre yirmi metre gibi çok derin bir çalışma yapmışlar.
Ben böyle hava
Bu hava boruları burada bırakmışlar. Çok uzun bir çalışma yapılmış burada. Muhtemelen e, şey yine cinci hocaların işi. Deminki yer. Abi burada şurada sağa doğru giden iki tane bir alan görüyorum ama ne kadar gidiyor bilmiyorum. Ee, solda göremiyorum. Buradan da geçmek tehlikeli olur mu sence? Ne dersin? Geçebilir miyiz? Atlayamayız ama ya. Çok sıkıntılı yani. Tutunacak yer de yok.
Odun, sağlam odun var mı oralarda?
Ya da girmeye gerek var mı yani? Öyle bir durum var.
Değerlendirmesini sen yap İsmail abi.
Geriye giden tünelde gün ışığı yok değil mi?
Var var.
Var mı geride de?
Şu, şu var. Geride yok. Geri kapalı zaten.
Olur.
Gelmek istiyor musun? Gel istersen sen de gel. Gel. Gel abi. Yavaş.
Öbür tarafa yığmaları atmışlar.
Bak gidiyor yani. Değil mi?
Ya tıkanmış önceden ya şimdi tıkamışlar.
Yok, buradan kazdıklarını atmışlar bir kısmını.
Evet. Aynen. Ama duvarlar çok güzel bir e, kesme sıvama tünel varmış.
Çok sıvama. Sıvama. Bu sürekli kullanılan bir tünelmiş. Ee, yani oraya gidiyor, oraya gidiyor, oradan aşağı iniyor. Oradan bu tarafa gidiyor. Ee, garip bir şey ya.
Şu yani sağ girişlere bir bakmak lazım aslında.
İşte giriş bir var, kazmışlar mı?
Yani kazmışlar.
Buradan geçemeyiz, öbür taraftan girelim o zaman.
Buraya iki tane e, odun olsa geçiş yapabiliriz aslında. Yok mu Er- Erkan abi civarda
Sağlam bir ağaç.
iki metreye yakın bir tane ağaç olsa yetecek.
Öbür taraf daha mantıklı.
Öteden gelmek daha şey e, çok yıkılmalar var. Daralmış. Burası daha yüksek.
Yani şuradan geçmeyi yani gözümüz yemedi şu anda. Kayıp, kayıp içine düşme ihtimalimiz var çünkü. Tut bakayım abi kamerayı.
Bir arkadaş baksın bakalım, olmadı öteden gelirse. Yukarıda tutunacak bir şey de yok abi. Hiç e, bekle, hiç şey yap istersen. Şu soldaki duvarın o şeyini ketmesine tutunma şansı var mı?
Ya atlarız aslında da.
O kanalı falan olma şeyi yok değil mi? Hı?
Çekiyor musun sen beni?
Kanalı falan olamaz. Yok, su çekiyorum abi.
Çekiyorsun değil mi abi?
Su kanalı e, olamaz çünkü aşağısı çeker suyu. Öyle bir şey yok. Duvarlar çok güzel. Bak yalabucuk örme.
Değil abi, burayı bunlar kazmışlar.
Yani şeyle betonla sanki yapılmış.
Ver bana kamerayı.
Güzel.
Geç geç mi? Benim boyu uzun olduğu için daha öyle boyu sıkıntı olmadı yine. Şöyle bak. Şöyle. Abi burayı sadece kendileri kazmışlar.
Yan duvarları kendileri kazmışlar değil mi?
Aha, kırmışlar bir şeyleri koymak için. Aslında riske girmişler. Şurayı da kazmışlar. Yer yer yine burada delikler aşağı doğru inmeye çalışmışlar.
Evet.
Yani e, kirli kireç toprağı gibi soğumuşlar hep.
Çok güzel. Yo, bura bildiğin şey abi ya. Ya odalar var içeride muhtemelen bir, bir yığın.
Evet.
Tespit zor. Tespiti zor. Ancak o ağaçlar komple kesilecek. Yol açılacak. Böyle cihazla bakılacak. Başka türlü cihazla buradan bakıp sonuç alamayız.
Bu e, tünelin ön tarafında bir çalışma yapamayız mı İsmail abi?
Şurada. İşte o şimdi dışarı çıkalım.
Onun devamında orayı doğru
Bakalım dışarıda bir şeyler var mı? Al abi kamerayı.
kamerayı alayım.
Çek beni. Evet. Gelmeye geldik.
O e, su hortumlarına, hava hortumlarına dikkat et, aşağı kaydırabilir onları. Ver elini. Hop, haydi bakalım.
Tamamdır. Şuraya bir daha bir alıcı gözle bakalım. Ne tarafa dönüyor?
Şöyle ileri.
Bak abi şöyle gidiyor.
Onun ilerisinde sanki kazma hafif tümsekler var mı Erkan?
Heh.
Aynen.
Kazmışlar mı? Bir bakalım. Al abi sen şu kamerayı beni çek. Toprak çok temiz.
Yani tarihe değer bir yer.
Evet, müthiş bir yer. Karşıya. Burada girişler var. Yollara gittim. Karşıya geçtim YouTube kanalımda. Orada ne olduğunu ancak YouTube kanalında göreceksiniz. Tünelimiz. Buraya da büyük bir kuyu çalışması yapmışlar. Şurada. Şurada. Al abi sen hemen çıkalım bakalım. Ah. Eyvallah. Nerede bu kazmış dediğin yer? O tünel şuradan gidiyor değil mi? Şurası. Hadi gidelim.
Böyle gidiyor tünel.
Sanki şunun altına geliyor gibime geldi. Şurada bak bir tepeleme var İsmail abi.
Bak böyle gidiyor, gel. Ha burada. Evet arkadaşlar. Burada. Neyse. Bakacağız. Devamı YouTube kanalım Hayalet İsmail'de arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben de kalın. Evet, YouTube'la devam. Abi cihazları getirelim. Şurada bir çalışalım bakalım. Tünel. Gerçi bize ne faydası olacak da. Çünkü burası gidiş. Bize faydası olacak yer altı.
İçeride. Evet.
Bunun, yani şöyle arkadaşlar. Bunun altına oymuşlar. Tamam mı? Bunun altında muhtemelen gizlenme odaları var. Tümülüsten ziyade. Çünkü hani böyle bir tünel geliyor. Tünel öyle devam ediyor. Oradan aşağı inmişler. Yani birden fazla. Birden fazla. Hani evet tümülüslerde tünel olur ama tümülüs tünel dümdüz gelir. Aşağı iner, yukarı çıkar, böyle bir ee, şey yapar. Hile yapar. Fakat bu biraz enteresan. O yüzden ben kaçış odası olduğunu düşünüyorum. Ve burada gizli bir yer olduğunu düşünüyorum. Ama tümülüs olma ihtimali de tamamen atmadım. Çünkü o girişteki aşağı doğru inen yer tam tümülüs girişine benziyor. Çünkü tümülüste tünel gelir ya, sonra böyle yapar, sonra böyle yukarı çıkar, böyle devam eder. Ee, öyle bir hal gördüm orada. Orada çalışmak gerekir aslında. Neyse biz yine de bir cihazlarla bakalım. Ee, duruma göre yine çekim yaparız. Ama bugünlük benden bu kadar. Evet, tümülüslerin ya da gizli bir e, yeraltı şehrinin tünellerini görüntüledik. Cihaza bakıp durumu haberdar edebilirim de etmeyebilirim de. Ama o güne kadar hoşça kalın. Ben de kalın. Evet işte hala tümülüsün civarındayız. Yavaş yavaş üstüme düşme.
Buradan bir giriş daha bulduk. Şöyle aşağı doğru giriliyor. Abi nasıl bir giriş yaptınız? Ne ayaksınız oğlum siz ya? Vallahi billahi.
Var mı aşağı iniş hocam?
Abi inemeyiz ya, çok sıkıntılı.
Dar değil mi?
Çok dar. Tamam mı? Hani gözümüzde karartmaya gerek yok. Çünkü inenler inmiş zaten.
Onun o devamı bu tarafa doğru gidiyor.
Abi evet, burası havalandırma bacası gibi bir şeymiş, onu söyleyeyim.
Adamlar buradan arasını bulmuş.
Bura havalandırma bacası, hiç gerek yok. Yani ipsiz olmaz burası. Şuraya kadar en azından gireyim ben. Ee, şu kamerayı tutsan. Şapka abi kalsın burada. Şunu takalım kafaya. Girmek bile zor. Anasını sattım, dikenlere bak ya. Bura baca. Bacadan girmeye çalışmışlar adamlar. İşte o bulduğumuz tümülüsün bacası. Aşağıda görüyorsunuz. Ulan aslında gitmeyi çok istiyorum da ip yok. Hani inmesine ineriz. Ama çıkışı çok zor. Ne var aşağıda? Aşağıda önce inmişler. Tahtalar falan var. Bidonlar var. Aşağıda geçit var. Ama çok zor. Çok zor. Hiç gerek yok. Çıkamayız geri. Şu araya inmek bile şu an sıkıntılı. Gerek yok abi. Hadi çıkalım. Ver bakayım bana şey, kamerayı şu aşağı çekeyim. Şöyle siz de görün. Bakın bundan ibaret. Bir şey yok.
Evet.
İşte telefon düşüyordu. Hoşçakalın. Evet, işte bu da tümülüsteki o tünellerin bacası.